Bize çok sık sorulan sorulardan bir tanesidir. Çocuğumu namaza nasıl alıştırmalıyım? Namaz kılmıyor, kılması için nasıl teşvik etmeliyim? Öncelikle panik yapmayın. İlk söyleyeceğim şey bu. Bir kere bu bir örneklik meselesidir. Hazreti Peygamber'in sünnetinden hareket edecek olursak, Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'i öncelikle yaşamakla ve tebliğ etmekle görevlendirmiştir. Çocuğumuzu etki etmenin ilk alanlarından bir tanesi anlatmak istediğimiz veya yaşamasını istediğimiz şeyi bizim hayatımızda görmesidir. Siz namazlarınıza devam ediyorsanız bu önemli bir adımdır. İlk talebinize, yani siz bunu teşvik ettiğinizde hemen olumlu cevap almasanız dahi hiç korkmayın. Mutlaka bilinçaltına sizin o namazı kılmanız ve o namazla haliniz. Yani siz o namazdan ne kadar mutlusunuz, o namaz sizin hayatınıza ne kadar tesir ediyor. Bu tip örneklikleri görmesi onun için olumlu bir adım olacaktır. Beraber namaz kılmaya veya beraber bir takım paylaşımlarda bulunarak çocuğunuzu teşvik etmeye gayret etmenizi de öneririm. Oruçla ilgili hep şunu söyleriz, daha çok tutulan, yapılan bir ibadet oluyor. Neden? Toplumsal olarak da genel bir eğilim var. Yani bir ailede daha çok mesela fertlerin bir arada bulunduğu, bir arada yaptığı bir ibadet haline dönüşüyor. Namazın da etkili olabilmesi açısından bu birlikte kılmaları, cemaatle kılmaları, evin içinde küçük cemaatler oluşturmayı ama bunu teşvik edici bir biçimde, eziyete dönücü bir biçimde değil veya yargılayıcı bir biçimde değil. Hadi beraber gidelim, hadi Allah'ın huzuruna çıkalım, beraber bir sohbet edelim tabiri caizse. Çünkü Miraç dediğimiz hadise Cenab-ı Hak'la sohbettir aynı zamanda. Namazda müminin miracı olduğuna göre bu anlamı da taşıması önemlidir bizim için. Camileri beraber gezmek, bir takım dini mekanlardan bu manada istifade etmek de teşvik edici olacaktır. Hiç endişeniz olmasın. Allah'ın izniyle çocuğunuzun namaza başlamasında önemli etken olacak. Öncelikle siz namazınızdan mutlu olun. Siz namazınızı huzur içinde kılın, huşu içinde kılın ve onun etkilerini güzellikle yaşayın ve yansıtın. Çocuğunuzun bundan etkilenmemesi inşallah mümkün olmayacaktır. Bu tip örnekleri de çok gördüğümüzü ifade edeyim.